Selamünaleyküm beyler, bayanlar. Hepiniz YakupTV TikTok kanalıma hoş geldiniz. Şeref verdiniz, şeref verdiniz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. İçeceğimiz de Capri'nin yapmış olduğu bol sulu meyve suyu, şeftali suyu. Açılmıyor bu ekmek. Tamam, bu kadar yeterli. Baba, evde olduğum için siz bunu denemeyin. Sakın sakın denemeyin, yapayım demeyin. Sakın, uyarıyorum. Bu evde olduğum için böyle. Dışarıda böyle yapmam. Evde olduğum için. Bugün şartlar böyle gerekiyor ya. Görüyorsun, ilk dakikadan patlak verdik. Ne yapayım? Mecbur. Sığmadı bu kadar ya. Neyse, devamında son yeriz. Güzelmiş. Sıkalım mayonezimizi. Evet. Of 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 of. Çok şahane. Sıra geldi ketçapımıza. Açalım. Tamamdır. Kapatalım. Artık yemeğe başlayabiliriz. <laughs> Tavuk eti bu.
Tamam. Evet. Vallahi kardeşim şöyle bir durum var. Bu tavuk döner yani dışarı küçük küçük esnafa baba dur şimdi ama. Yeter ama. Ne sinekmiş ya. Adamı hasta etti ya. Kadraja giriyor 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 çıkıyor. Heh, nerede kalmıştım babacım? Babacım yani bu yediğim tavuk döner küçük esnaf döneri bu. Hani oluyor kuytu köşede mahalle arası tavuk döneri. O tavuk döner bu işte. Şempiliş diyorlar ya. O tavuk döner bu. Neden derseniz de arkadaşlar bu tavuk kanattan, kıkırdaktan yapılmış tavuk dönerdir. Ve oldukça da içerisinde çok baharat katıyorlar. Neden? Kıkırdak kanadı kapatmak için. Kıkırdak sakatatı kapatmak için baharatla dolduruyorlar ki anlaşılmasınlar diye. Bu iş böyle yani çok lüks bir şey bekleme. Aman şempiliç çok yüksek diye bir şey bekleme. Olay bu. Yani çok lüks bir şey bekleme. Puanım olarak da 5 puan veririm. 5 puan veririm babacığım. 10 üzerinden 5 puan veriyorum. Bir de aşırı tuzlu. Baharat da tuzu çok olmuş.
Çok iyi değil diyorum ya. Ortalama döner bu, ortalama. Bu mahalle döneri. Yani lüks değil. Maksat tatmak için yedim. Bilmiyordum. Maksat tatmak için yedim. Öyle bizzat alayım demedim. Baktım içeriği nedir? İlk defa yiyorum. Olay bu. Mahalle döneri. Ha, fiyat olarak da yarım döner, tavuk döner alıyorsun ya, o para. Yarım tavuk döner parası işte. Maksat nedir? Ha oradan yedin, ha buradan. Aynı. O yarım ekmek yiyorsun. Bunda yarım porsiyon veriyor sana. Pakette, ambalajda yarım porsiyon iyidir. Kendin pişiriyorsun ama. Onu diyorum Türkistan. Maksat işte tadım. Arkadaşlar ben bunu bitiremedim. Burada son vereceğim. Bunları kedi köpeğe vereceğim. Malum hava şartları çok zor, çok zorlu, çok kötü şartlar var. O yüzden bunların hepsini ekmek de dahil hepsini kedi köpeğe vereceğim. Bu benim vazifemdir, görevimdir. Kimse laf etmesin, kusura bakmasın. Görevimdir baba. Ben kedi köpeği severim. Kedi köpekler baş tacımdır. Kimse buna bir şey diyemez.